Ne yapıyorsunuz ya? Merhaba arkadaşlar.
İyiyiz ya.
Ben de Miraç. Evet.
Kanka bize bir çay, cips getirsene.
Ha, tamam getiriyorum bir dakika. Getiriyorum hemen. Şuradan bir çıkalım. Hah, getirdim şimdi, onlar yedi de. Şimdi bir dakika. Şu. Ne oluyor lan? Işıklar karardı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaan nerede? Kaan nerede? Lan yine yok. Ne oluyor lan?
Kaan.
Kaan?
Like. Kaan. Kaan. Ateş. Kaan.
Kaan iyi misin? Kaan. Ne oldu?
Oğlum bana ne oluyor?
Bilmiyorum, bir anda karanlık oldu herhalde, bir yere gittin.
Benim elim neden böyle tüylü?
Bilmiyoruz.
Tamam kanka. İyi tamam. Yani kanka ben öyle bir şey görmedim yani siz nasıl anladınız? Ben burada oturuyordum, İbrahim de çok olmuştu. Ben gittim kahve getir kanki.
Tekrar alayım. Ne dedin?
Siz de kahve, çay, çipsi ama.
Tamam ya. <laughs> Tamam ya, gülme krizi tuttu bunları herhalde. Ha beyler geldim. Siz yemişsiniz. Vallahi bayağı yemişsiniz ya.
Ben
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Kaan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Dizlerim titriyor. Ne oluyor Kaan? Kaan. Kaan sana bir şey oldu. Kayboldun yine. Oğlum.
Güneş kafanıza vurdu herhalde. Bugün sizin bir kafanızda bir şeylik var yani.
Yo. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> İbo ne oluyor sana? Kardeşim. Kardeşim iyi misin? Ne? Kardeşim nabz atmıyor. Olamaz. Ölmüş. Hayır. Hayır.
Şimdi seni öldüreceğim.
Hayır. Hayır. Yapma. Hayır. Hayır.
Şimdi seni öldüreceğim.
Sen ölmemiş miydin? Aa, dur bir. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Hayır. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Hayır, hayır, gel şuraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, yapma, yapma. Hayır, hayır.
Şimdi senle İbrahim'le. Hayır.
Gel bakalım, seni öldüreceğim.
İşi bitti.
Hayır.
Osuruk kokusu İbrahim.
Yardım et.
Ne arzunuz vardı?
Ne oluyor lan? Kaçmam lazım. Hayır, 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 hayır.
Kaçamayacaksın.
Hayır.
Ben seni geberteceğim. Al geberteceğiz. Evet. Miraç'ı öldürdük. Şimdi öldüreceğiz. Şimdi arkadaşlar sıra sizde. Bay bay.